DreamWorks animasyonları Part 2. Zor bir iki hafta oldu ama verdiğimiz sözü tutmayı başardık. Ayrıca bir önceki videoda yaptığımız anlaşmayı sevmiş görünüyorsunuz. O yüzden aynen devam. Her 1000 beğenide sonraki video bir gün erken gelir. Gerekli butonlar aşağıda. Şimdi bu videoda şu 15 filmi sıralayacağız. Ayrıyetten de Mısır Prensi'nden bahsedeceğim. Lafı fazla dolandırmaya gerek yok. Hadi başlayalım. İşte dillerden düşmeyen o efsane film. Daha detaylı fikirlerimi öğrenmek için şu videomu izleyebilirsiniz. Şimdi ne diyorduk? Ejderhanı Nasıl Eğitirsin? Kanka bu filmle ilgili zaten herkes her şeyi söyledi. Yani burada oturup bu filmi övmeye gerek yok. Herkes biliyor ne kadar mükemmel bir film olduğunu. Ben sadece Hıçkıdık'ın karakter gelişiminden bahsetmek istiyorum. Şimdi Hıçkıdık kim biliyor musun? İlkokulda, ortaokulda ya da lisede hangisi olduğu fark etmez. Erkeklerin çoğunluğu futbol oynuyor diye futbol oynamak isteyen ya da bunu kızlara da uyarlayabiliriz. Kızların çoğunluğu voleybol oynuyor diye voleybol oynamak isteyen ama aslında voleybolla ya da futbolla hiç ilgilenmeyen çocuk var ya, o işte Hıçkıdık. O çocuğun orada aslında temel amacı bir gruba ait olma ihtiyacını gidermek. Herkes futbol oynuyor, o zaman futbol önemli bir şey olmalı. Yani ben de futbol oynayayım ve ben de kabul görüp değerli olayım. İşte mesele tamamıyla bu. Bizim Hıçkıdık da aynı şekilde. Ejderha öldürmenin ve gerçek anlamda Viking olmanın inanılmaz değer gördüğü bir toplulukta büyüdüğü için aslında barışçıl ve zararsız olan kişiliğini yok sayıyor ve Viking gibi olmaya çalışıyor. Ama eline geçen ilk fırsatta Hıçkıdık'ın içinde bastırdığı tüm o duygular açığa çıkıyor ve Hıçkıdık kim olduğuyla yüzleşiyor. Filmde de zaten benim gözüme en çok çarpan şey Hıçkıdık'ın bu ani karakter değişimi oldu. Dikkat ederseniz dişsizle karşılaşana kadar Hıçkıdık'ın hal ve hareketleri çok saldırgan ve sabırsızcaydı. Yani bir an önce bir ejderha öldürüp toplumda hak ettiğini düşündüğü konuma yükselmek istiyor ve bunun için kendi hayatını hiçe sayıyordu. Düşünsenize ya, insanlar tarafından kabul görmek için kendi hayatınızı tehlikeye atıyorsunuz. Ama işte ne zaman ki Hıçkıdık dişsizi öldüremediğini ve asla da öldüremeyeceğini anladı, o zaman insanların çoğunluğunun değer gösterdiği şeyi bırakıp kendi değer verdiği şeye odaklandı. Yani kendi oldu. İşte Hıçkıdık'ın bize anlatmak istediği hikaye bu aslında. Çoğunluğun önemsediği şeyleri değil, kendi isteklerine değer vermek. Yani kendin olmak. Özetle DreamWorks'ün adamlar yapmış dedirttiği muhteşem bir film. Efsane. İşte bundan bahsediyorum ya. Üçüncü film için bahsettiğim kötü karakter bu eleman işte. Adam zekasını kullanarak yıllarca uğraşıp sonunda istediğini elde etti. Bravo gerçekten. Olay şu. Bizim Shrek monoton aile hayatından sıkılıp herkesin ondan korktuğu ve yalnız olduğu günlere dönmek istiyor. Bizim kötü adamımız da Shrek'in bu istediğini gerçekleştirip dünyanın içinden geçince Shrek de her şeyi düzeltmeye çalışıyor. Ben bu filmde Shrek'i çok iyi anlıyorum bu arada. Hatta o kadar iyi anlıyorum ki Shrek için bu adam aynı ben bile diyebilirim yani. Bir anlığına olaya Shrek'in bakış açısından bakalım, tamam mı? Şimdi Shrek hayatı boyunca yalnız yaşamış, bir ailesi ya da arkadaşları hiç olmamış, kafasına ne eserse onu yapmış ve hiç sorumluluk almak gibi bir derdi olmamış bir kişi.
Düşününce Shrek'in şu son 1-2 yıl içinde sahip olduğu her şey Shrek için çok yeni ve yorucu. İçe dönük dostlarım beni anlayacaktır. Etrafınızdaki insan sayısı arttıkça enerjiniz çok daha hızlı tükenir ve oradan bir an önce gitmek istersiniz. Shrek'in de içinde bulunduğu şey bu aslında. Adamın hayatı bir anda 180 derece değişti ve bu değişiklik bir noktada onun enerjisini tamamen tüketti. Adam birazcık yalnız kalacak ve kendine vakit ayıracak zamanı bile bulamaz hale gelince çok büyük bir şekilde patladı. Shrek birçok insanın sahip olmadığı şeylere sahip olduğu halde hepsinden vazgeçip herkesin ondan korktuğu ve yalnız yaşadığı döneme gitmeyi istedi oğlum. Shrek'in nasıl bunaldığını siz düşünün artık. Yani burada Shrek'in tek hatası hislerini, sevdiklerini anlatmamak. Eğer anlatmış olsaydı zaten herkes ona anlayış gösterip ihtiyacı olduğu boşlukları ona yaratırlardı. Şimdi biz ne anladık bu hikayeden? İçe dönük insanların üstüne gitmeyin. Onlar zaten hazır olduklarında size gelirler. Özetle şakayı bırakırsak film gerçekten çok sağlam. Ben izlerken hiç sıkılmadım. Zaten film diğer Shrek filmlerinden çok farklı bir şekilde ilerliyor. Aksiyon ve maceranın bol olduğu güzel bir film yapmışlar. Elinize sağlık. Umarım 5. filmi bok etmezsiniz. Efsane. Ben şimdi ne anlatayım ki? Bu film süper kahramanlık algısına çok sert bir bakış açısı kazandırıyor. Özgür irade. Ben bunu yapabiliyorum ama yapmak zorunda mıyım sorusu soruluyor filmde. Bunu aynen şuna benzetebilirsiniz. Çok mükemmel eğitim sistemimiz biz daha lisedeyken bizi sayısalcı ve sözelci diye ayırıyor ya. Herkes nereye gideceğine nasıl karar veriyor? Neyi yapabildiğine göre. Bak dikkat et. Neyi istediğine göre değil. Neyi yapabildiğine göre. Neyse. Sen matematik yapıyorsun kızım. O yüzden sayısalcı olmalısın. Ya da sen hikaye yazıyorsun oğlum. O yüzden sözelci olmalısın gibi dayatmalardan bahsediyorum. Süper kahramanlıkta da durum bu şekilde. Süper gücü olan herkesten beklenen şey otomatik olarak gücün var, o zaman bu gücü insanlığın iyiliğine adamalısın. Gerçekten adamalı mısın peki? Süper kahramanların da seçme şansı yok mudur? Bu durumda süper güçlerle doğan kişilere bir lanet midir yani süper kahramanlık yapmak zorunda olmak? Aynı şekilde matematik yapabilmenin laneti de doktor ya da mühendis olmak mıdır? Eğer daha en baştan ne olacağı belirlenmişse o zaman gerçekten özgür irademiz vardır diyebilir miyiz? İşte bu film tüm bu soruları soruyor ve hepsine de cevap veriyor. Hikayeden falan bahsetmeyeceğim çünkü o kadar vaktimiz yok. Yani bu film hakkında konuşabilmek için Mega Zeka'ya ayrı bir video, Metroman'e ayrı bir video yapmamız lazım. 2 dakikada anlatılabilecek bir şey değil yani. Ki Halet'in bloğu bu konuda sağlam bir video yapmış. Ona da bakabilirsiniz. Bu filmi izlemediyseniz kesinlikle izleyin bu arada. Yani özellikle spoiler vermedim. Ufkunuz genişleyecektir. Özetle efsanenin üstünde bir katman daha olsaydı oraya koyacağım mükemmel bir film. Efsane. İşte kendi kaderimizi kendimizin yazdığını anlatan mükemmel bir film daha. Yani 4 film oldu, hikayelerden doğru düzgün bahsetmiyorum ama eğer hikayelere girersem 2 dakikaya sığmayacak. Yani karakterler o kadar iyi yani, siz düşünün. Şimdi bu filmde hem ben kimim o sorgulanıyor hem de eylemlerimizin bizi belli sonuçlara götürdüğü, yani kaderimizi kendimizin yazdığı çok net gösteriliyor. Filmde özellikle Lord Shen karakteri kaderinden kaçmak için yaptığı her şeyde aslında kaderine daha da yaklaştı ve sonunda kendi sonunu kendi getirdi. Yani Po'yu yaratan kişi aslında Lord Shen.
Ve Lord Shen'i yenen kişi yine Lord Shen oldu yani. Ben abi özellikle filmin sonunda Lord Shen'in Po'yla attığı VS'yi çok beğendim. O sahnede Lord Shen yaptığı her hamlede kendi sonuna daha da yaklaşıyordu ve en sonunda gözlerini yumup kaderini kabullendi. Bizim Po da film boyunca nereden geldiğini ve kim olduğunu sorguluyordu. İşte geçmişte yaşanmış olanları kafaya o kadar takmıştı ki bugünü ve yarını yok sayıyordu. Oogway'in ilk filmde verdiği dün artık tarih oldu. Yarın ise bir bilmece. Bugün ise sana bir hediyedir. Öğütüne karşı duran bir şekilde davranıyor ve belasını buluyor zaten bir noktaya kadar. Filmin görselliğinden bahsetmeme gerek bile yok. Bayağı dolu ve bol aksiyonlu bir akışı vardı. Tatmin alıyorsun yani. Efsane beşliyle hikayede daha yoğun görmek ayrı bir keyifliydi. Ya efsane işte, uzatmaya gerek yok. Efsane. Evet, geldik Sarı Kedi filmine. Hikaye şu. Bizim çürük yumurta yıllar önce Sarı Kedi'yi kandırtıp şu köydeki bankayı soyuyor. Ondan sonra kaçmaya çalışırken paraları kaybediyorlar. Bizim Sarı Kedi de kaçmak zorunda kalıyor ve yıllarca adını temizleyip köyün parasını geri getirmek için yollar arıyor. Şimdi ben Çizmeli Kedi'nin motivasyonunu beğendim. Özünde bir hırsız olsa da sadece kötülerden çalıp çırpıyor. Ya kendince haklı ve özgün bir karakter. Ben Sarı Kedi'yi beğeniyorum. Filmde başroldeki tüm karakterleri gerçekten güzel işliyorlar. Çürük yumurta olsun, Kara Kedi olsun gerçekten olmuş yani. Heriflerin filmi uğraştığı belli. Görsellik ve sinematografiyi de ben çok beğendim. Yani DreamWorks artık bu animasyon işini yapıyor diyorsun. Filmde canımı sıkan tek şey daha en baştan her şeyin ardında bu yumurtanın olduğu sonucuna varılmış olması. Yani şöyle bakınca beni çok mutlu eden bir ters köşe değil açıkçası. Sen nereden biliyorsun çizmeli kedinin ne zaman nerede olacağını da? Tam da ona uygun bir şekilde her şeyi planlıyorsun. Ya bir de sırf intikam için sarı kediyi üzmek istiyor ya. Yani bu yüzden binbir zahmete giriyor. Ulan bir insan dostum dediği kişiye bu kadar kızar mı ya? Hayır, haklı da değilsin yani. En başta sen onu sattın. O da sen onu sattığın için seni sattı. Özetle film izlerken gerçekten sarıyor ama ben çürük yumurtayı ve onun ardında kurulan bu ters köşeyi çok beğenmiyorum. Yine de Çizmeli Kedi'yi tanıtmak için gayet yeterli bir film. Yenur. Evet, geldik üçlemenin son filmine. Bence bu film Madagaskar'ın en akıcı filmi. Aksiyon bol çünkü. Ama film o kadar saçma başlıyor ki bak şimdi. Penguenler en son bizimkileri Afrika'da bırakıp gitmişlerdi ya. Bizimkiler diyorlar ki bu kadar uzak kaldığımız yeter, biz de onların yanına gidelim. Ve ne yapıyorlar biliyor musun? Güney Afrika'dan yüzerek yola bir çıkıyorlar. Fransa'nın güneyindeki Monte Carlo'ya kadar yüzüyorlar. Neden peki? Penguenler kumarhanede kumar oynadıkları için. Peki bizim elemanlar penguenlerin tam da Monte Carlo'daki şu kumarhanede kumar oynadıkları nereden biliyorlar da İtalya'ya ya da mesela Türkiye Adana Ceyhan'a değil de tam da penguenlerin bulundukları şehirdeki kumarhaneye gelebiliyorlar? Vahiy sayesinde. Tabi bizimkilere Allah vahiy gönderiyor ve bizimkiler de elleriyle koymuş gibi penguenleri buluyorlar. Evet, hikayenin saçmaladığı bu kısımları yok sayarsak gerisinde hiçbir problem yok. Yani bir yandan da düşünüyorum zaten bu hikayeyi nasıl mantıklı bir şekilde bağlayabilirlerdi diye. Bağlayamayacaklarını fark etmiş olsalar gerek çok da zorlamamışlar. Filmdeki kötü adamımıza, daha doğrusu kadınımıza gelirsek karakter mükemmel. Yani bu filme tam da böyle manyak ve OP bir karakter yakışırdı.
Düşün bak, kadının yumurtalıkları rahmine o kadar denk ki Fransızca bir opera söyleyerek kıçı başı kırık insanları tedavi edebiliyor. Öyle bir karakterden bahsediyoruz işte. Bir de kanka filmin bence en saçmaladığı konu hakkında konuşmazsam olmaz. Şimdi birinci filmde ne anlattılar? Hayvanlar hayvanat bahçesinde olmamalı, o yüzden onları sürdük dediler. Bu filmde ne diyorlar? Hayvanlar hayvanat bahçesinde değil, sirke aittir. Bravo gerçekten. Hayvanları daha az işkenceden kurtarıp daha çok işkenceye soktunuz. Ya tamam güzel film falan da yani bu film doğrudan hayvanların sirklerde kullanılmasını provoke eden ve bunu şirin gösteren bir film. Bu açıdan asla bu filmi doğru bulmuyorum. Yani sadece bir film olarak bakarsak tamam, izlemesi gerçekten keyifli ve sarıyor. Yani sondaki gösteri falan da güzeldi de bende sadece bir film olarak bakacak göz yok maalesef. Ki bunu izleyen bir çocuğun da bunun sadece bir film olduğunun bilincinde olabileceğini sanmıyorum. İşte bu bahsettiğim iki büyük sorun yüzünden bu filmden 2 puan kırıyorum. Yenur. Oğlum neden kimse bu film hakkında konuşmuyor? DreamWorks'ün en sağlam kötü karakterlerinden biri var bu filmde. Ya ben çok beğeniyorum yani. Hatta sana şöyle söyleyeyim. Ben küçükken bu filmi izlediğimde diş perisini falan gerçek sanıyordum. Film beni o kadar etkilemişti. Olay şu. Bizim Ayde'de Jack Frost'u koruyucu olarak seçtikten sonra kötü karakterimiz Kara insanlığa tekrardan korku salmak için saldırıya geçiyor. Bizimkiler de ona engel olmaya çalışıyor. Ya diğer karakterler de güzel falan da ben özellikle Kara hakkında konuşmak istiyorum. Kanka karakter bir kere inanılmaz cool bir karakter. Konuşma tarzı ve kişiliği çok hoşuma gidiyor. Sahip olduğu gücün yanında zekasıyla ön plana çıkan bir karakter. Sözleriyle öyle bir etki yaratıyor ki iradesi birazcık zayıf olan birini hemen kendi etkisine sokabilir. Film boyunca ne istediyse elde ediyor yani, sen düşün. İçinde saf kötülük olan bir karakter gösterdiysek bu karakteri gösterebiliriz. Adamın varoluş amacı insanlara korkuyu devamlı olarak hatırlatmak. Bu yüzden istese de iyi biri olamaz. İyi biri olursa zaten var olamaz. İşte filmde bu yüzden çok iyi bir motivasyona sahip. Adam sadece var olmak ve görülmek istiyor. Korku olmadığında Kara diye bir varlık da insanların gözünde var olamayacağı için Kara insanlara korku salmak zorunda. Ki korku dediğimiz duygunun asla yok olmayacağını düşünürsek bu karakter ne kadar yenilirse yenilsin tekrar ve tekrar gelmeye devam edecek. Yani puf. Mükemmel bir karakter. Bu filmi izlemediyseniz kesinlikle izleyin. Pişman olmazsınız yani. Bu kardeşinize güvenin. Efsane. İşte animasyon film tarihindeki en komik film Crudlar. Ben bu filme çok gülüyorum ya. Filmdeki kaos ve karakterlerin o kaosa verdikleri tepkiler o kadar komik ki belki de çok fazla Tolga Çevik izlediğim için de bu kadar komik geliyor olabilir. Tolga Çevik'in deyimiyle absürtlüğün içindeki gerçeklikle eğlendirmek gibi bir şeydi. Bu filmde de benzer bir matematik var. Durumlar bir o kadar absürt ama aynı zamanda o kadar gerçek ki olay şu. Bizim Crudlar 3 günde bir mağaradan çıkıp yiyecek arayan ve hayatta kalmaya çalışan bir mağara insanı ailesi, tamam mı? Dünyada büyük depremler olmaya başlayıp bizimkilerin evi yok olunca Crudlar tanıştıkları şu elemanla birlikte şu ikiz kuleli dağa doğru yola çıkıyorlar. Şimdi bu film komedi ve yolculuk üzerinden bize Yeniliklerden korkmamamızı ve onlara direnmek yerine onları anlamaya çalışıp kabul etmemizi öğütlüyor. Buna verilebilecek en güzel örnek yapay zeka. Kabul etsek de etmesek de yapay zeka şu anda birçok konuda insanların ortalamasından daha iyi ve daha da iyi olacak. Robot insanlar ucuzlayıp yaygınlaştıkça insanlar robotlarla evlenmeye falan başlayacak. Ben özellikle Connor robotu çıktığı zaman bir tane almak istiyorum. Neyse. Birkaç yıl içinde belki bizlerin video yapmasının bile bir anlamı kalmayacak ama yani tüm bunlar olacak diye yapay zekayı dışlamak da mantıklı değil. O yüzden onu anlamaya çalışıp benimsememiz gerektiğini düşünüyorum. Bu sayede belki gelecekte insanlar sadece keyifli zaman geçirmek için bir video açıp izlerken robotlar arka planda tüm sıkıcı işleri hallediyor olacak. Kim bilir? Özetle izlerken asla sıkılmadığım ve çok eğlendiğim mükemmel bir film. Efsane. İşte geldik yine kimin arabası daha hızlıysa onun kazandığı bir filme. Ama bu filmde başrolümüz bir araba değil, bir insan da değil, bir salyangoz. Evet, dünyanın en yavaş giden hayvanı dünyanın en hızlı arabalarıyla yarışıyor ve kazanıyor da. Peki nasıl oluyor da bu salyangoz kazanmayı başarıyor? Şöyle, bizim Turbo yarış tutkunu bir salyangoz, tamam mı? Bir gece E5'te arabaları seyrederken bir anda kendini bir arabanın motorunda buluyor. Sonra motora verilen şu mavi sıvı Turbo'nun DNA'sını değiştiriyor. Bizimki de bildiğin araba oluyor. Bayağı araba oluyor bu arada, şaka yapmıyorum. Gözlerinden ışık çıkıyor, geri vitese falan takıyor, kabuğunu sağa sola çarpınca ötmeye başlıyor. Hatta radyo bile çalıyor oğlum, sen düşün. Neyse, bizim eleman Şimşek McQueen olduktan sonra bir takım olaylar yaşanıyor ve Indy 500 diye bir yarışa girip kazanıyor. Bu kadar yani. Filmde ironik bir şekilde en güzel mesajı filmin kötü adamı veriyor. Çılgın Ganye. Diyor ki hiçbir hayal çok büyük, hiçbir hayalperest de küçük değildir. Bu herifi ben çok beğenmesem de filmdeki amacına hizmet ediyor yani. Oğlum keşke filmdeki kötü adam Max Verstappen olsaymış. Doğru telaffuz ettim bilmiyorum ama hem filmin bir meme değeri olurdu ve daha çok ses getirirdi. Hem de mantıklı olurdu yani. Sonuçta bu adam da F1 yarışçısı. Bizim salyangoz da F1'lere karşı yarışıyor. Gerçi şimdi biraz baktım da film 2013'te yapılmış. Max abimiz daha ilk yarışını 2016'da kazanmış. Ya o yüzden filmin böyle olmamış olmasına bir şey diyemiyorum. Neyse, ileride birileri yine yarış filmi yapmak isterse bu da bir fikir olarak dursun kenarda. Özetle izlemesi keyifli olsa da pek bir olayı olmayan bir film. Hoşdur. Evet, geldik bir çocuk filmine. Ama bu çocuk filmi hakkında kötü konuşmayacağım. Çünkü film güzel. Herifler çocuk filminin üzerine bile emek kusmuşlar. Tebrik ediyorum. Yani çocuğum olsa kesinlikle bu filmi izletirim. Hikaye şu bak. Bizim Peabody kardeşimiz daha yavruyken simülasyondan kurtulup zekasını kullanmış ve insanlığa büyük hizmetler edip en sonunda da bir zaman makinesi yapmış. Ardından Sherman'ı evlat edindikten sonra onu da insanlığa yararlı birisi olması için eğitirken şu kız yüzünden geçmişe gitmek zorunda kalıyorlar. Sonra da hem geleceğe dönmeye hem de yarattıkları zaman paradoksunu düzeltmeye çalışıyorlar. Nasıl hikaye ama? Ya zaman paradoksu falan var bak. Çocuk filmi dersin ama ya Illumination'ın ve Pixar'ın yaptığı çocuk filmlerinin %95'inden daha güzel bir film. İzlerken sıkılmadım lan, sen düşün artık. Hatta bir noktada şey dedim kendime. Ulan bunlar şimdi bu işin içine nasıl çıkacaklar? Şaka yapmıyorum bak, film gerçekten sardı. Ha bir daha açıp izlemem, orası ayrı mesele de ön yargıyla yaklaştığım halde sonunda takdir ettiğim bir film oldu. Elinize sağlık gerçekten. Ama yine de bir çocuk filmi, o yüzden bu listede yükseklere koymak diğer filmlere biraz haksızlık olur sanki. Yani.
Oğlum bu serinin müziklerini duymak bile insanın tüylerini diken diken ediyor ya. Bu film birinci filme göre duygusu olarak çok daha sarsıcı, hikayesi olarak çok daha dinamik ve bol aksiyonlu bir film. Yani devam filmi nedir, nasıl yapılır diye bir soru sorsak bu filmi gösterebiliriz. Ben özellikle bir film ciddiye aktığında ve kişiyi duygusu olarak yerden yere vurduğunda çok beğeniyorum. Çünkü o tarz filmler sana her duyguyu en sağlam şekilde yaşatıyorlar. Yani karakterler gülerse sen de gülüyorsun. Ağlarlarsa sen de ağlıyorsun. Kızarlarsa sen de kızıyorsun. Bu karakterlerle bütünleşme hissi çok hoşuma gidiyor işte. Ve Ejderhanı Nasıl Eğitirsin serisi bence bunu en iyi yapan serilerden birisi. Filmde Hıçkıdık'ın insanlar ve savaş barış hakkındaki fikirlerinin değişimini izliyoruz. Hıçkıdık kardeşimiz acı yoldan da olsa bu konuda güzel dersler çıkarıyor. Ya aslında film hakkında konuşmak istemiyorum çünkü <laughs> konuşmaya çok da gerek yok. Zaten herkesin bildiği şeyleri söylüyormuş gibi hissettiriyor. O yüzden efsane. Evet, geldik benim elemanların hikayesinin anlatıldığı filme. Ben bu dörtlüyü çok seviyorum ya. Kendi kendilerine kurdukları şu komutanlık sistemini <laughs> inanılmaz ciddiye almaları yüzümü hep gülümsetmiştir. Hikaye şu. Bizim Dave yıllar yıllar önce hayvanat bahçesinin en sevilen hayvanı iken bizim ekip gelince insanlar Dave'i dışlayıp yok saymaya başlıyorlar. Dave de artık hayvanat bahçesine para kazandıramadığı için yetkililer onu bir köşede küçücük kapsüllerde tutuyorlar. Bizimki de yıllarca intikam planları yapıp birçok insanın hayatı boyunca gelemeyeceği bir noktaya geliyor ve sonra ne yapıyor? Tüm bu imkanlarını penguenleri ve diğer tüm sevimli hayvanları çirkinleştirmeye adıyor. Evet, düşün yani bir ahtapotsun ve insan kılığına girip genetik alanında Nobel ödülü alıyorsun ama tüm bunları yapmaktaki amacın 4 tane penguenden intikam almak. Oysa ki senin başına gelenler penguenlerin değil, insanların suçuydu. İnsanlar penguenleri sevdiği için sen bir köşeye atıldın. Esas intikam alman gereken insanlar yani. Adam doğru nedenlerle yanlış tarafı hedef alıyor. Yani bence öyle. Bizim penguenler de Dave'i durdurmaya çalışıyor işte film boyunca. Bir de şu Vasıfsızlar Derneği var filmde. Bunlar kim biliyor musun? Ellerinde her türlü imkan olmasına rağmen o imkanlarla hiçbir altı beceremeyen ya da becermek istemeyen yöneticiler gibiler. Filmde de öyle konuşuyorlar işte, biz şöyle profesyonel, böyle seçkin bir ekibiz diye. Yani filme renk katıyorlar ama bir halta yaramaktan ziyade bizim ekibi daha ön plana çıkarmak ve kahramanlaştırmak için konulmuş yan karakterler gibiler. Öyle işte. Zoruma giden şeyleri görmezden gelirsek film komik ve akıcı ama Madagaskar serisine göre daha çocuksu kalıyor. Yani birazcık daha ciddi bir film olsaymış çok daha iyi bir film olabilirmiş. Hoşdur. Evet, yine pek bir olayı olmayan bir filmle karşı karşıyayız. Oğlum ben bu filmi ara ara açıp izliyordum normalde de. Şimdi izleyince inanılmaz sıkıldım lan. Ve filmin baya baya çocuk filmi olduğunu fark ettim yani. Ama DreamWorks'un hakkını yemeyeceğim. Adamlar yaptıkları çocuk filmine bile düzgün bir hikaye yazıyorlar. Ve karakterler de kendine has karakterler oluyor. Hatırlanabilir yanları oluyor. Belirli özellikleri oluyor. Şu isme sahip şirketlerin şu tarz filmleri gibi kopyala yapıştırılık bir durum söz konusu değil yani. Hikaye şu. Bizim Buff'lar zamanında Gork'larla barış masasına oturmuşlar. Nedeni bilinmez. Yani filmde verilmiyor yani. Bizim Buff'ların lideri şu abimiz Gork'lardan şu taşı çalınca Gork'lar Buff'ların peşine düşüyor. Bizim Buff'lar da dünyaya gelip insanları kolonize ediyorlar. Sonra başrolümüz Off gidip mal gibi dünyanın konumunu Gork'lara gönderince Olaylar gelişiyor. Filmde dostluk, kardeşlik, sevgi ve kendini yücelten siyasi figürlerin her söylediğine körü körüne inanmamak gerektiği anlatılıyor. Evet. Dediğim gibi filmin pek bir olayı yok ama saçmaladığı ya da göze batan bir tarafı da yok. Çocuklar için gayet okey bir film. Yani. İşte serinin bitmiş olması gereken o film. Kanka ben bu filmde şunu fark ettim bak. DreamWorks ne zaman bir kötü karakteri ana karakterlerin geçmişinden gelen biri yapsa o karakter çok sağlam oluyor. Tai Lung'u düşün, Draco'yu düşün, Lord Shen'i düşün, Kara'yı düşün, şu elemanı düşün. Öyle bir anda ortaya çıkan ve ben dünyayı ele geçirmek istiyorum diyen kötü adamlara göre DreamWorks'ün kötü adamlarının genelinde geçmişten gelen bir bağ var ve bu bağ filme çok güzel bir derinlik katıyor. Şeyi hissediyorsun yani. Yani bu kötü karakter sırf kötü karakter olsun diye yazılmış bir kötü karakter değil. Bu filmde de aynısı geçerli. Kötü adamımız Kai'nin Oogway'le bir geçmişi var ve motivasyonu fena değil yani. Benim filmde anlamadığım tek şey Po'nun babasının nasıl hayatta kaldı. Hatırlarsanız ikinci filmde Po'nun babası Po ile annesinin kaçması için kendini askerlerin önüne atıyordu. Ama sonra bir şekilde hayatta kalmış ki gelip Po'yu buluyor bu filmde. Ya her şey geçtim de ben Kai'nin motivasyonunu Tai Lung'a ve Shen'e göre çok ucuz buldum. Yani Tai Lung ve Shen'le bir noktaya kadar empati yapabiliyorsun ve adam kendince haklı diyebiliyorsun da Kai'de böyle bir şey söz konusu değil. Ha bak çok güçlü bir karakter, ona diyecek bir şeyim yok da yani Po Kai'nin karşısında hiçbir şey yapamadı. Po'yu geçtim, adamın karşısına çıkan kimse bir şey yapamadı. Özetle bu motivasyon meselesi yüzünden bir puan kırıyorum bu filmden. Diğer her şeyle güzel ve Kung Fu Panda serisine has bir sinematografik dokusu olan bir filmdi. Sigma. Ya illa aradan bir tanesi kırık yumurta olacak değil mi? Yine 10 dakikada bir şarkı söylenen ve 10 dakikada bir şarkı söyleneceğini daha filmin ilk 2 dakikasında izleyenlere bildiren bir müzikal çocuk filmiyle karşı karşıyayız. Ya çocuk filmi olmasını boş ver de niye müzikal mesela? Bak en nefret ettiğim şey bu herhangi bir filmde. Müzikal olması ve hikayenin şarkı söylenerek anlatılması. Yani filmdeki şarkıcılara ve müzisyenlere vereceğiniz çuvalla parayı daha sağlam bir hikayeye ve o hikayeyi destekleyecek sahnelerle karakterlere ayırsanız kötü mü olurdu? Filmin konusu mutluluğu bulmak. Bunlar gidiyor böyle bir film yapıp şarkı söylüyorlar. Ulan şarkı dinlemek istesem Spotify'ı açarım. Aboneliğim bitmişse de YouTube'dan dinlerim. Ben film izlemek istiyorum kardeşim. Ayrıca mutluluğu bulmayı çok farklı bir şekilde anlatabilirdiniz. Mesela bir mutluluk iksiri ya da taşı olsaydı da o taşı koruyan bir uygarlık ya da bir tapınak olsaydı, kötü karakterimiz de işte ne yaptıysa hiçbir şekilde mutluluğu bulamamış bir karakter olarak o mutluluk taşının peşine düşmüş olsaydı kötü mü olurdu? Bu hikayeyi şu anda uydurdum ha. Bence her türlü bu filmden daha iyi ve muhtemelen daha ucuza yapılacak bir film olurdu. Ya çocuğun falan varsa aç bunu izlet. En azından özgün bir hikayesi var. Ha ben tekrar açıp izlemem. İnanılmaz sıkıldım çünkü. Ama yine de bu filmi Sinbad'ın yanına koyarak aşağılamak istemiyorum. O yüzden Devlet Bahçeli katmanını geri getiriyorum. Sinbad'ı da o katmana koyup bu filmi boş kısmına koyuyorum. Boş.
Evet, geldik kaçak filmimize. Kanka bu filmde bizim denizi ikiye ayıran Musa peygamberin hikayesi anlatılıyor. Olay şu. Bizim Mısır firavunu Yahudi nüfusu çok artıyor diye yeni doğan tüm Yahudi bebekleri timsah yemi yapınca bizim Musa'nın anası Musa'yı denize gönderiyor. Musa'yı da işte Firavun'un karısı buluyor, sonra prens olarak yetişiyor. Ardından Musa büyüyünce tüm bu olanları öğrenip peygamber seçiliyor ve Yahudileri kurtarmaya gidiyor. Film genel olarak güzel, ben beğendim. Adamlar animasyon film falan dememişler. İşte şiddet olsun, hastalık olsun, ölüm olsun, ne varsa göstermişler yani. Bu bakımdan 13 yaşın altındaki çocuklara çok uygun bir film olduğunu düşünmüyorum. O yüzden takdir ettim DreamWorks'ü. Ama filmde her 10 dakikada bir herkes şarkı söylemeye başladığı için bir yandan da inanılmaz daraldım yani. Trolleri saymazsak en son böyle bir travmayı Joker'in ikinci filmini izlerken yaşamıştım yani. Film anlatmak istediğini semboller ve görsellik üzerinden güzel aktarıyor bu arada. Ama işte müzikal yerine farklı bir şekilde anlatabilirlerdi bunu. Yani gidip müzikal yapmayı seçmeleri bence hikayeyi sündürmüş ve biraz boğmuş. Onun dışında ben böyle yoğun bir din propagandası görmeyi bekliyordum ama öyle olmadı. Adamlar hikayeyi olduğu gibi alıp yapmışlar yani, pek bir abartı görmedim. Karakterler falan gerçekten tutarlılardı yani. Onlardan beklenecek şekilde davrandılar. Bu da bir artı puan zaten. Ha, bu filmi tekrar açıp izler miyim? Hayır. O tarz bir film değil yani. Açtın, izledin, mesajı aldın, bitti. Bu kadar.
Meh.
Evet, bu filmleri de aradan çıkarmış olduk. Şimdi neden DreamWorks'ı bu kadar istediğinizi biraz daha iyi anladım. Ya tamam, DreamWorks'ta iyi filmler olduğunu biliyordum da ya, tablonun yarısını efsaneye koyacağımı beklemiyordum. Neyse, müsaadenizle ben <laughs> birazcık dinlenmek istiyorum. Şu iki hafta bayağı yorucu ve yoğundu yani. Part 3'ü ve yeni gelecek olan videolardan kesitleri görmek için beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Her hafta düzenli olarak bilgilendirme yapmaya çalışıyorum orada. Gelin eğlenirik. Haftaya görüşürüz.